Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Blockmango oynuyoruz. Blockmango'da Bedwars oynuyoruz. Yani her zamanki gibi efsane serimize kaldığımız devam ediyoruz. Yanımda Anıl var. Anıl. Üstte birisi I am noob yazıyor. Hehe. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ezik. Sen bana hareket mi ediyorsun? <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Bu hareket edeyim budur. Yazdı. Türk var mı? Var benim. Var benim. Benim. <laughs> Var benim yazdım. Alt ev yazayım şuna. Alt ev. Lan kırmızılı gelmiş oğlum, nereye geldin? Ayıp ya. Alt ev yapacağız. Hep alt ev yapmayı seviyor bu. Anıl. Anıl'ı seviyorum ya. Bayağı iyi birisi. Onunla şeyde tanışmıştık. Oyunda oynarken ilk defa Türk gördüğümde. Ben şu an 30 milyon kere Türk gördüm. İlk defa ilk Türk gördüğüm kişi oydu. O yüzden o zaman tanışmıştık. Çok iyi günlerdi be. Birkaç yıl önce falan. Öldü mü? Bizimki öldü mü? Lag diyor adam. Adam lag diyor. Bizim adam aşağı lan ev yapmaya başlamış bile. Hop. Oh. Nasıl düştüm o karşısına? Çok iyi. Ben de yardım edeyim. Şimdi düşerim düşerim. O yüzden hızlı yol yapmıyorum. Kırılacağız zaten her zamanki gibi. Ha demek ki niye biz kırılıyoruz? Oha. Lan. Herkes kırılmış lan. Sadece sarılar bir biz kalmışız. Şimdi alt ev yapıyoruz. Ben blok almayı unuttum. Ne yapacağım ben? Maalesef öleceğim. Oğlum sen nereye gidiyorsun? O kadar da büyük yapmayalım ya. Çok büyük diyeyim dur. Çok büyük. Çok büyük. Azıcık küçültelim. Çok büyük.
Ya bizimki de gelmiş ya. Ne yapıyorsun sen ya? Git şuradan ya. Çok büyük yazdım. Sen düş aşağı. Düş düşebilir. Evet. Küçült bence. Küçült. Küçültmüyor da ya. Ya sen düş ya. Keşke bizim adamda olmasaydı da kırıldı zaten, fark ettim. O yüzden aa, bende blok yok. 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 Oo, bizim adamları hızlı yapıyor. Vay, zekisiniz ha ama malsınız demiştim. Bayım mı? Kes. Kes şurayı. Nereye? Şuraya mı? Şuraya da bir tane blok koyayım. Tamam bizimki. La bu kim? Kimsin oğlum sen? Nasıl tokatlıyor? Abi bari ben alayım. Ben de blok yok. Aa, ben almışım <laughs> ya. Uf, bloklara bak, bloklara bak. Uf, abi bayağı blok çıktı ya. Şöyle tamam. Usta adam mı geliyor ya? Sarılı geldi. Sarılı sen kaşınıyorsun ha. Geberteceğim seni. Hep ben öldüm. Öldü mü? Bizimki öldü mü? Bizimki ölmemiş. Ölme. Bizimki öldü mü? Ölmedi. Nerede lan bizim base? Green değil mi? Ha? Şurada. Kaçıyor bizimki. Hadi kaçabilirsin. Yeşil şeyden bastı. Bizimki hadi. Hadi kazanabilirsin. Hadi. Kaç. Arkanda, arkanda ikisi tarafında saldırılar. Arkanda, arkanda lan arkanda. Öldü, öldü, öldü. Bizimki öldü. İp ya. <laughs> Bizimki de doğru çekti. Hayır öyle bizimki ya. Abi, aga be. Ne oldu? Bizimki düştü. Isıtıyorum.
Evet, yine geldik. Anıl'la birlikte. Anıl 6 set olmuş. Ben de olabilirim ama olmayacağım. Çünkü altınlarımı harcamak istemiyorum. Hey, sen ne yapıyorsun ezik? Şimdi arkadaşlar şuradan yeşil şeyden alıyoruz. Bunu bayağı blok almam lazım. Bayağı blok. Yani bunlar yine İngilizce yazıyor. Ha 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 bir şeyler yazıyorlar. Ama boş verin siz onları. Takmayın siz onlara çok. Çok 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 blok lazım bana. Demir kılıç da lazım. Çünkü aşağı adamlar gelecek sonra tokatlayacaklar bizi. Olmuyor öyle. Bizimkini aşağıda base yapmaya başladı. Ben şuradan alıyorum altın demir kılıcımı. Şuradan bloklarımı aldım. Aşağı indim. Geliyorum. Hop. Öldüm ya. Yeşil şeye bastım. Oğlum <laughs> ya yeşil şeye bastım. Nasıl oldu lan o? Çok indim herhalde. Sonradan bastım. İki tane aldım yanlışlıkla ya. Bak ha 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 yazıyor. Gerizekalı. Sinirim bozdu ya. Yani gerizekalı değil mi de o benim kankim biraz ama. Geliyorum. Blok aldım tamam. Geliyorum. Atladım abi. Seni de. Abi nasıl ya? Abi ya. Abi yeşil şeyden bastım ben. Niye basılmıyor? Geçiyorum ben ya. Niye atlamıyor? Geliyorum bu sefer. Çok geç basıyorum yeşil şeye. Oh be sonunda. Kır şurayı. Oh. Oh sonunda be sonunda. Sonunda ya. Allah. Bu map'te çiçek alınıyordu biliyorum. Oradan bug'lı çiçek alabiliyorduk ama kaldırmışlardır kesin. Çünkü bayağı eskiden oluyordu. <laughs> Şaşırdın sen bak. Alayım dur. Bak blok. Bak burada silime var. Bakın böyle şöyle bir şey yapacağım. İzleyin. Bayağı yüksekten yükseleceğim sonra çıkacağım. Diyeceğim. İzle bas, izle, izle diyeceğim sana. Abi şuna gelmese tam iyi olacak ya. Valla çok güzel olacak.
La yeşil şeyden. Ya yeşil şeyden bastı ya. Çık şuradan ya. Ayıp ya. Hayır düşeceğim. İşte orada yeşil şey vardı zaten. Niye yeşil şeyden bastın ki? Hehehe noob. Yok. Türk yok dedi bana. Türk var mı dedi. Ben de yok dedim. Yok demedim daha doğrusu. Daha diyecektim ama demedim. İzle diyeceğim. İzle kardeşim. İzle. İzle. İzliyorsun değil mi? Hop. Uuu, çok iyiydi. Hadi be. Bir şey yapacaktım da olmadı. Bak şurayı kırsana, çok iğrenç durur lan. Neyse boşver, kırma. Kalsın. Lan niye aşağıdan yol yapıyorsun yukarı işte, ne güzel ya. Ya <laughs> oha şey slime'a şey yaptı, atladı. Slime'ı alayım ben. Sakın kırmak çıkmaz. Kazmayla kırmam lazım. Aa, kılıç attı bana. Teşekkürler bebeğim. Sen aşağıda. <laughs> Cidden sen ya. <laughs> Gel lan aşağı in aşağı. Gidiyor. İn, in. <laughs> Çok iyi ama dur slime koyayım da oraya at. Çok güzel trolledim ama. Nasıldı? Slime attı. <laughs> Slime düştü. Slime atlayamadı. Ne oldu ya? Aşağıdan bunu biliyorsun. Slime atlayacaktı ama atlayamadı. Şeyden alsaydın daha iyi olurdu bebeğim. Benim kankim ya. Vallahi kanki gibi kanki ya. Ha merdivende niye? Hadi al şunu al. Hadi hediye hediye. Al. Sen ne yapıyorsun diyecek kesin. <laughs> Deli yaz. Şaka şaka. Daha fazla Anıl'la video istiyorsanız aşağıdan like atın. <laughs> Deli yaz. <laughs> Altın kılıç attım bana deli diyor. Ama çok güzel trollemedim ya.
O Anıl adı. Anıl 00 oyundaki adı. Evet. Buna kafa derler. Neresi kafalı bilmiyorum ama çok noobum. Bu arada bunu yapabilen var. %100 herkes yapabiliyor yani. 30 milyon kişi. <laughs> E ben nasıl ineceğim? E ben niye yanıyorum? Kaldım ben. Öldüm. Lan sarı kırmızılar elmas set olmuş. Geberdik. Öleceğiz. Öleceğiz. Kırıldı. Kim kırıldı lan be? Gel lan buraya. Şimdi bizimki aşağıdaydı değil mi? Biz neydik? Maviydik değil mi? Mavi şurada. Bizimki. Bu bizimkinin yanına gidiyor elmas setli olan. Bizimki saklan. Saklan. Klan. Adam geliyor. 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 Şöyle tamam. Aa, öldü mü? Ya üf. Ölmüş ya. Ezik şey ya. Ayıp ya. Hadi başlattım. Dur abi, hatta ikili başlatmayayım. Bu arada videomuz bu kadardı arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Daha fazla böyle videolar için aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın ve bye.